Gel oğlum. Gel küçük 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 küçük. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Save noktası ara. Aa, save point. Save point. İndim. Of. Tamam gençler, buradan da save'ledik. Şimdi yes diyelim.
Şey var.
Buna binmeyelim artık.
Buna binmeyelim. Soldan gideceğiz.
Şu tarafa gidiyoruz.
Burada bir kapı var mı? Kapı gibi bir şey olabilir mi?
Selamun aleyküm. Dur gelme. Hayır ya, kaçmıştım terbiyesiz. Ne vıy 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 vıy. Geliyor. Ha, yok kapı falan.
Kör o ya.
Chica değil mi o?
Yok yok.
Aa, Roxy. Aşağı mı ineceğim acaba?
Şurada bir yerde büyük bir kapı olması gerekiyor.
Ya bir bırak peşimi. Nasıl geliyor?
Görmüyor görmüyor abi.
Görmüyor değil mi?
Işığı aç ışığı. Sağdan devam et abi. Sağdan. Ş- şunun arkasındaymış. Şuralarda bir yerde bak.
Kapı, kapı.
Ha bak te bura bura buradan.
Ha, oraya gitmiştim zaten ben. Tamam. Selamun aleyküm. Şuraya gideceğiz.
Hı hı.
Kimse yok değil mi? Ha, tamam, bu geldiğimiz yer.
Hı hı.
Tamam, o zaman şuradan devam edelim. Işığım bitiyor.
Aa, fenere şarj lazım.
Ee, fener gitti, fener. Allah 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 Allah, meydanda aşağı indik şimdi şurada.
Aa.
Oy! Chica mı o?
Yok yok ro- şey gözsüz. Roxy.
Neden benden saklanıyorsun? Ben sana ne ettim diyor.
Aa, koşmayınca harbi anlamıyor.
Eyvah.
E
Foto.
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 Ne oldu? Foton gitti.
Neredeyim ben? <gasps> Orayı da açmazsın değil mi perdeyi? Kokumu mu alıyor? Ne yapıyor? Bunun burnunu keseydik bari bence ya. Ha, vallahi kokumu alıyor.
Aa. Aha.
Yok artık. No!
Abi. Harbi kokunu aldı bu arada.
Astroloji. Nasıl? Şaka yapmıştım ben o perdeyi açmıştım. Namahrem var. Fotoğraf çekilemeyecek miyim ben ya? Ve sahneye geldik. Hadi bakalım. Bas düğmeye, aşağı inelim. Şimdi tekrar Freddy'yi ameliyat edeceğiz. Bu sefer de göz takacağız Freddy'ye. Yalnız Freddy de bak, Chica'nın sesini aldı.
<laughs> Freddy
Roxy'nin gözünü aldı.
<laughs>
Öbür Monty'nin neyini alacak bakalım.
bayağı modifiye ediyoruz ha.
Valla modifiye, modifiye şey Freddy.
<laughs> Araba gibi.
Sonra da gidip hurdacıya satıyormuşuz Freddy'yi.
<laughs>
Selamun aleyküm. Burada save vardır. Sakla mutlaka. Hah. Orada bir yerde sakla. Sonra da oraya gideceğiz herhalde.
Tamirhane.
Selamun aleyküm.
Aha.
Ha, Freddy'yi çağırabiliyoruz. Baba bak. Ameliyathaneye geldik. Aç kapıyı sağında. Hah.
Oğlum.
Gel küçük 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 Freddy.
Dino Dino.
Use machine. Power upgrade.
Welcome to Parts and Service. Please select your desired preparing for upgrade procedure.
Bak gelmiş oraya.
Gel oğlum sana sana göz takacağım.
You may now enter the protective cylinder.
Ay kesin bulmaca var burada ha. Ne yapıyorsun şu an?
Ben girmem mi yani?
Girmeyeceksin içeri. Hayır hayır. Bilgisayara gel. Bas sen bilgisayara.
Yok abi bilgisayar.
Aa, neye bastın orada sen?
Bence bu.
Upgrade'e basmadın. En alttakine niye bastın?
Bastım abi işte.
Yalnız bu seni yakalayabiliyor ha, onu söyleyeyim.
Let's begin by removing Freddy's face.
Bulmaca. Dikkatli ol.
Press Freddy's nose to remove skull.
Hayır! Niye yanlış bastın?
Nasıl bulmaca bu ya?
Ver bana bir dakika.
Bulmaca diye bir şey yok. Tıkladım yakaladı direkt.
Burnuna bir şeyine tıkla dedi.
Ha, alt, alt yazıyı hiç okumadık ki.
Ya oğlum ya. E o dinlemiyorsun ki iki dakika iki saniye bir.
İngilizce. İngilizce ki bilmiyoruz İngilizce.
İngilizce bileceksin, İngilizce ne kadar önemli görüyor musun? Öyle her yerine tıklarsan Freddy'nin.
<laughs>
Şimdi selamun aleyküm Freddy.
Let's begin by removing Freddy's
Dokunmuyorum bir şeyine.
Ha.
face.
Yüzüyle.
Press Freddy's nose to remove skull housing.
Click on the... Tamam.
Okumak gerekiyormuş demek.
Burnuna diyor tıkla diyor.
Carefully detach the ocular connectors.
Ay neydi?
Sarı.
Hayır! Neydi oğlum? Tipe bak, tipe bak.
Onun tipe bak.
Aa dur.
<laughs> Işıkları sıra sıra.
Tam dur, o içeriden bir yerden kayıt varsa alalım bunu abi.
Ha.
Şurada bir save yok mu ya? Please ya. Uğraştırma beni ya. Her defasında oradan koş gel koş gel.
Ya.
<laughs> Nice.
Sen şu an kaydetmiyorsun ama.
Ah.
Ya. Aha. <laughs>
Yanılttı beni. Yes baby.
Ay git şimdi neresini aç. <laughs>
Gel her yerini elleyebilirim senin. Kullan. Upgrade.
Welcome to part preparing for upgrade procedure.
Işıkların sıralamasını ezberleyeceğiz.
You may now enter the protective cylinder.
Evet, onu zorlaşıyor sonra. Dur, konsantre olmam lazım ona benim.
Let's begin by removing Freddy's face.
Hiç dokunmayacaksın sana bir şey demediği sürece.
Press Freddy's nose to remove skull housing.
Hmm. Ben direkt bastım abi.
Basmayacaksın hiçbir şeye.
Carefully detach the ocular connectors.
Evet. Dikkat. Ay!
Aa beklesene daha yanıyordu ya.
Ay ne bileyim ben.
<laughs>
<laughs> Bir de gözüm gözüm bir kafa yok, bir şey yok. Oğlum sen ezberle, tamam mı?
Benim ezberim hiç iyi değil bu arada, sana söyleyeyim şimdi bak.
<laughs> Allah, yapacak bir şey yok.
<laughs>
İyi olmak zorunda. İyi olmak zorunda. Mavi, yeşil, sarı, yeşil, sarı.
Yeşil, sarı, yeşil, sarı. Abi telefonla kaydedelim abi, videoya alalım.
Dur. Ne oldu? Ne? Gözüne mi bahsediyor? Hatırlamıyorum.
Great.
Heh.
Plug the replacement eyes into the open eye sockets.
Ha, yeni göz takacağız. Göz soketlerini çıkarttın.
Click on the eyes to put them. Freddy's.
Ee,
Well done. Reattach the ocular connector wires.
Abo kablo bağlayacağız. Dikkatli şey yap.
yeşil. Sol yeşil. Ha, bir de sarı. Tamam, o, o. En sağ, sol.
It is time to close the faceplate.
E. Ha.
Commence testing phase.
Dur, gerilim yaratma. Oldu oldu.
Ah! Ah!
Ha. Mavi kırmızı. Ha, sıra bozulmuyor. Tamam. Şimdi mavi.
Zorlaşacak.
Yeter. Yeter. Ha.
Oh! Ne oluyor lan?
Bitti.
Ha bitmedi.
Bitti bitti. Çık bakayım.
Çık çık.
Kompütüre.
Ah!
Kompütür açıldı mı?
Gençler.
Ha.
Upgrade yap. Finish upgrade.
Finish up.
How are your new eyes?
Oy. Gözlerin nasıl oldu?
Oha.
Aa, çok farklı görünüyorsun şu an bana. Duvarların arkasından hareketleri görebiliyorum.
Really? I didn't know Roxy could see through walls.
Gerçekten mi? Roxy'nin duvarların arkasını gördüğünü bilemiyordum. Bunlar Roxy'nin gözleri mi?
Well, yeah.
E, e, evet. E, bir hata oldu.
There was an accident in the raceway.
A, a, kaza oldu. O iyi mi?
Well, nothing seems to stop her.
Onu durdurabilen hiçbir şey yok. Bu beni var ya yiyecek sonunda herhalde. Roxy'nin aylarını, gözlerini kullan, başkalarının hiç göremediği şekilde. Gregory, iyi haberlerim var. Altı oldu neredeyse. Artık çıkış için diyor. Ama diyor acele etmemiz lazım diyor. Bir bineyim bakayım, duvarların arkasını mı görebiliyorum hakikaten?
Ya buna binince çıkışı bulamıyorum ben, biliyor musun? Şurada değil mi çıkış? Aa, gözleri bunun inanılmazmış diyor.
Aa bak.
Her yeri görebiliyorum diyor. Ne?
Şunlar hareketler mi?
Yok yok. Aa evet, kırmızı. Değil mi? Pembe pembe.
Evet. Biz nereye gideceğiz?
Hiçbir fikrim yok. Ha, şuradan çıkacağız tekrar. Use an exit to escape the Pizzaplex'ten kaçmak için diyor çıkış kullan diyor. Saat diyor altı diyor. Fakat diyor uyarayım diyor. The recharge istasyonlar offline diyor. Onlar seni koruyamaz diyor. Recharge de edemiyoruz adamı.
Gidip arkada bir doldursak mı tekrar?
Dur bir, bir ölelim de ne olduğunu anlayalım. Aa, ondan çıkıp bastım. Ay ne kadar da korkunç.
Gözlere bak.
Ben buna bineyim mi tekrar ya, ne diyorsun?
Bence binme şimdi şarjı gider yukarı çıkana kadar.
Ama düşmanları görürüm, neremde kim var. Selamun aleyküm.
Oo, her şeyi görebiliyor ona ha.
Ama şu anda ben nasıl görürüm ki? Göremiyorum şu an. Ay error.
Aa, kapandı mı?
Abi error. Oradan itibaren oynatacak sana ya. Değil.
Sarı yeşil.
Tamam tamam yeter.
<laughs>
Pekala gençler, bu videodan bu kadar olsun. Vallahi bir buçuk saattir kayıttayız. Ama büyük ihtimalle kısa izleyeceksiniz. Sizleri çok çok seviyoruz. Devamı da inşallah yakında gelecek. Bakın burada video var, burada da video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Sokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle.